Merhabalar çok sevgili YouTube, ben Deniz Fikret Koçyiğit. Rocket League'in yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Hızlı bir şekilde maçımızı aratalım. Evet hocam, buldum maçımızı. Manfield'da oynayacağız. Sen vur hocam. Çok güzel çalım da. Ne işimize yarayacak acaba? Yine çok güzel ama bu da bir işimize yaramadı. Ah, olmadı. Hayır ya. Yine aptal saptal bir golle başladık. Olur, olur. Oha lan, o nasıl bir hareketti? Allah kahretsin ya. Çok güzel. Şimdi farkı bir indirdik. Hayır. Okey. Tekrar ikiye çıkardı farkı. Güzel. Tekrar farkı 1'e indirdik. Daha 2,5 dakika var, hallederik. Oo, son anda. Güzel. Böylece beraberlik golü de gelmiş oldu. Güzel. Hadi. Çok güzel. Öne geçtik. Güzel. Ama daha bir dakika var. Diyecektim teslim oldu ya lan. Okey. Evet hocam, ilk günümüzü aldık. Hızlı bir şekilde ikinci maçımıza doğru gidelim bakalım.
Allah kahretsin. Müthiş yedik. Ups, çok güzel. Çok güzel gol lan. Güzel, öne geçtik. <laughs> Allah'ım yarabbim, ne güzel gol attım lan öyle. Şımarayım biraz değil mi şimdi? Tabii ki hayır. Ha bak geliyor kanka. Bak bak geldi. It is coming. Bir nitro uçtum ya. Geliyor geliyor aynen. Hop bak bak geliyor. Aa. Tuttu helal. Zaten direğe gidiyordu top. Ups ulan yetişemedim sandım. Ah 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 ah. Bir geçeydi o. Uf çok güzel müdahale. Van Dijk mübarek ya. Ups çok güzel. Bir nitrom olaydı. Bir nitrom olaydı. Nitro yok ki abi ya. Moralim bozuldu. Yürü lan köyüne. Hayır hayır hayır. Uf son anda. Ay güzel vuramadım. Zaten o düşündüğüm golü de atarsam oyunda muhtemelen bırakırım artık. Evet hocam, çok güzel de bir ikinci win aldık tatlı tatlı gollerle. Hızlı bir şekilde üçüncü maçımıza geçelim. Evet hocam, üçüncü maçımıza başlıyoruz.
Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Hiç zaman değil bebek. GeForce Now tatlım benim, hiç zaman değil. Şu Türkiye serverları açılsın da çok güzel ping değerleri aldım serverda. İnşallah Türk serverlarında çok da bir sorun yaşamadan üstelik daha kaliteli bir şekilde videolar çekebileceğimi düşünüyorum. Aldığım ping değerlerini de şu anda muhtemelen görüyorsunuz. Şu anda aldığımı ve Türk serverlerinde alacağımı. Hatta dur. Ben ne yaptım ya? Dikkatim dağıldı lan benim. Cümleyi kuracağım derken dikkatim dağıldı. Şu an Avrupa serverlerinden aldığım ping değerlerini ve Türkiye serverlerinde alacağım ping değerlerini karşılaştırma olarak görüyorsunuz diyecektim alt üstü. Gittim gol yedim bunu söylemeye çalışırken. Nasıl? Nasıl ulan? Müthiş gol yedik. <clears throat> Güzel. Farkı bire indirdik. Saçma sapan iki gol yemiş olsak. Ben yetişir miyim? Oba, yetiştim 2-2. Cidden bir an yetişemeyeceğim diye korktum ama. İşte arkadaşlar topa müdahale Rocket League'de nasıl yapılır adlı çalışmamız. Ay. Kafamı. Güzelim. Güzelim güzelim, rakibi üzerim. Hadi bakalım. Yetişemem ben. Ay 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 ay. Tekrar öne geçti kral. Maçı ben satıyorum bu arada resmen. Oyunda hemfikir olabiliriz. Hadi, çok güzel. Çok güzel gol lan. Aslında çok kolay alabileceğim maçı şu an zorluyorum resmen. Neden? Çünkü önceki winleri böyle kolay aldık ya. Ondan yani biraz maksat aksiyon olsun. Yoksa gördüğünüz gibi böyle tak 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 çakarım. Ah tuttu lan. Oha lan, oha oha.
Ulan hadi. Çok güzel be. Son saniye golü. Bam bam bam. Ne diyoruz? Ben bitti demeden bitmez. Güzel. Evet hocam, çok güzel. 3 tane win aldık. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için abone olmayı, videomu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.